Bak vermiş. Öylece yeryüzüne salmış ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bu ne nasipsizlik ya. Bu ne kendini bilmezlik. Bu ne vurdum duymazlık Olgun ya.
Oğlum uzatma işte, biliyorsan anlat.
Oğlum Mübariz İbrahimov ya, nasıl bilmezsin ya? Adam Azerbaycan'ın kahramanı lan.
Kahraman. Nasıl kahraman abi?
Oğlum bak beyler, bu rahmetli sınır karakolunda, tamam mı?
Hı.
Aynı bizimkiler gibi. Bir gün kafası atıyor. Tek başına yekten çıkıyor oğlum. Gidiyor düşmanın arasına sızıyor. Tek başına. Karakolu esir alıyor. Tek başına. 24 saat boyunca adam çarpışıyor lan. İnanabiliyor musun ya? 24 saat boyunca tek başına çarpışıyor oğlum adam. Adam şehit olana kadar 50 kişiyi indirmiş lan. Dile kolay lan. Adam harbi efsane oğlum. Kahraman lan. Mübariz İbrahimov be. Hey.
Vay be.
Vay ki ne vay kardeşim. Bir şey söyleyeyim mi Olgun? Oğlum etrafta var ya ben efsaneyim diye böyle dolaşan milyon tane kestane var. Asıl efsane bu oğlum işte. Asıl efsane bizim koçlar. Asıl efsane Mübariz İbrahimov oğlum. Ya neymiş?
Mübariz.
Neymiş?
Mübariz.
Ya ey yaşa be, ruhu şad olsun be. Yaşa be Mübariz İbrahimov.